1833 yılında Bulgaristan'ın Tırnova kasabasında paranormal olaylar baş gösterdi. Mutfaklardaki un çuvalları boşaltılıyor, bazen de toprak karıştırılıyordu. Yoldan geçen birinin kafasına taş atıldığı bile iddia ediliyordu. Bazı insanlar saldırıya uğradıklarını ve üzerlerine ağırlık çökmüş gibi hissettiklerini söylüyorlardı. Halk İslimiye kasabasında yaşayan ve cadıcı olarak bilinen Nikola Efendi'ye haber gönderdi. Cadıcı Nikola kasabayı cadılardan temizleyeceğini ancak 800 kuruş istediğini belirtti. Bölge halkı bu parayı ödemeyi kabul etti. Nikola Efendi, Tırnova Kadısı Ahmet Şükrü Efendi ve bölge halkı mezarlığa doğru yola çıktılar. Yanında resimli bir tahta getiren Nikola Efendi bu tahtayı parmağına takarak çevirmeye başladı. Tahtanın yönü hangi tarafta durursa doğru mezarı buldukları anlamına gelecekti. Çevrilen tahtayla iki mezar tespit edilmişti. Bu mezarlar Yeniçeri Ocağı'ndan Tetikoğlu Ali Alemdar ve Abdi Alemdar'a aitti. Bu iki Yeniçeri hayattayken de soygun, gasp, yaralama, cinayet ve daha birçok suçla tanınan isimlerdi. İddialara göre bu olay 2. Mahmud'un 1826 yılında Yeniçeri ocaklarını kaldırmasından sonra halkın Yeniçerilerden nefret etmesini sağlayarak onlara ait kültürün yok edilmesi için uydurulmuştu. Tırnova vakası olarak tarihe geçen bu olay 6 Ekim 1833 tarihli Takvim-i Vekayi gazetesinde yayınlanarak Osmanlı halkına duyuruldu. Bu haberden sonra halk Yeniçeri mezarlarının yanından bile geçmez oldu.